Oranj masayla otomobil için final oynayacağız. Ama onlardan hangisiyle final oynayacağız? Bunu da tahmin sorusu belirleyecek. İşte tahmin sorusu geliyor. Aman Allah'ım, şu güzelliğe bak. Allah! Şunların güzelliğini görüyor musun?
Görüyoruz.
Su mu var içinde?
Aa!
Ay bir tutamadın ayol.
Ay.
Yavaş at.
Al. O kadar da güzel atmıyor muyum Allah aşkına?
At bakalım bir de.
Bak, başkana bak.
Patladı patladı.
Kafasına geldi.
Bak başkan nasıl?
Tut sen.
Bak. Böyle tutacağım.
Sana da dokunmak istemem ya.
İkiye patlattım onu. Bak.
Aa!
Yere attım.
Bak.
Ah!
Bak nasıl tuttu.
Tuttum bak, tuttum.
Bayram şekeri.
Çok güzel bir şeymiş bunlar ya.
Evet şey gibi.
Bak.
Su var değil mi içinde? Evet. Su var. Patlamaz ki öyle.
Bak. Yok, olmuyor bir şey.
Ama bir şey de daha.
Bir tanesi patladı orada sanki.
Zıplamıyor bile.
Yok yok patlamadı aşkım, öyle patlamaz o.
Zıplamıyor bir de. Bak. Ama çok tatlı. Baksana.
Ay!
O be.
Hakkı abi. Evet. Hakkı abi ne yaptın?
Bak.
Ne?
Atladı.
Aha.
Bak.
Balonları
Bak. Bak.
Dememiz lazım.
Vallahi tuttu. Evet. Teşekkür ediyoruz. Gidebilirsin. Şimdi soru geliyor. Bu biraz önceki fanusta kaç adet su balonu vardı?
Kaç tane balon?
Evet, söyle, tahmin.
kırk dört tane vardı.
Aha yandık.
kırk dört tane vardı. Yeliz Yeşilmen.
Ee, elli iki.
elli iki.
elli, elli.
Hatice kaç?
elli. elli var mıdır elli?
elli.
Söyle.
Hatice elli dedi. Sen elli iki, kırk sekiz.
elli iki dedim.
Sen elli beş.
elli beş.
Ben kırk dört, kırk, kırk.
En fazla elli beş ile Ali.
Ben mi kazandım? Aa.
Ali Gülen geliyor.
Evet evet sen sağ.
altmış dokuz tane varmış.
Allah Allah. Şans.
altmış dokuz adet.
Ha.
elli beş ile en yakın
Şansa <laughs>
elli beş
sen.
evet, evet abi.
kırk sekiz, elli, elli iki, elli beş.
diyeceğimi biliyor musun? elli iki dedim. Yemin ediyorum.
Evet.
Evet, şimdi kızlar gelsin. Şöyle.
Evet, şimdi e, bunlardan ikisinde araba logosu var. Onları bulmaya çalışacaksın.
Tamam.
İlk iki tane de bulamazsan şansın azalıyor. Üçüncüde bu sefer bulman gerekiyor ki devam edesin yola. Ama bir de bir yaparsan şansın yüksek oluyor.
Tabii.
Uğurlu numaran var mı? İstersen öyle öyle başla.
Ee,
Ya da arkadaşlarla ortaksan ortak bir karar verin.
yok abi işte ben direkt ben dokuz diyeyim.
Dokuz numara gelsin.
Aynısını söyleyecektim ben.
Vallahi mi abi?
Vallahi.
Kaybedelim.
Dokuz numara. İlk numaralarda hiç naz niyaz yapmıyoruz. Varsa da açıyoruz, yoksa da açıyoruz. İnşallah çıkar. O zaman çok büyük şans. Hadi bakalım dokuzda logo var mı?